Merhaba arkadaşlar, Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden bayram. Biz hazırız.
Merhaba canlarım.
Hazırlandık, biz bayramlaştık.
Evet.
Annemlere gidiyoruz. Oradan da diğer annemlere geçeceğiz. Bayramlaşıp gelelim. Uzaktan tabii ki el öpme yok da belli olmaz.
Görelim gelelim yine.
Yine de öpebiliriz. Çünkü biz her gün bir aradayız. Üstümüzü giydik. Elmas yakıyorsun be.
Gidiyorsun.
Evet.
Kilo almışsın arkadaşlar.
<laughs> İbrahim'in ardına saklanma hala.
Oruçta ben zayıflardım her zaman. Bu bayramda kilo almışsın. Zayıflamam lazım. Yazın bahçelerde çok çalışıp <laughs> eritmem lazım bu göbüşü.
<laughs> Annemlerin orada görüşürüz arkadaşlar.
Tahinli ekmeklerimizi unuttuk yine.
Sizlere şimdiden hayırlı bayramlarınız olsun. Allah nice nice bayramlara sağlıklı, mutlu, huzurlu kavuşmayı nasip etsin. Buradan hepinize tekrardan bayram mübarek olsun. Görüşmek üzere. Tamam kapat işte. Annem günü şekerliği pencerenin önünde olur.
Onu da başka şeye koy canım.
Gelen giden kolay alsın diye.
Babana sıktırttım zabanına.
Gelip giden de yok.
Yok, gerçi yasaklardan gelen
Icık gevşek mi daha?
Yok ya, sıkı iyi sıkı.
olmuyor ki.
5-6 çocuk geldi, çocuğun biri belediye başkanı şeker dağıtmış ya, onu koyduydum. Bu nasıl şeker dedi, biz dedi şu çikolatalıdan aldık dedi.
Getir de ondan vereyim sana da diye.
O şeker de bir an mı oldu?
He beğenmedi, almadı.
Şuna niye oturmadın razı?
Bura olsun.
Ya.
Belediye başkanı da şişe çikolatalı dağıtsın.
Yine Allah razı olsun her sene dağıtıyor vallahi.
Yani
Biz görmediydik biz şeker dağıdan başkanı neyi.
bize üç türlü koymuş. Bir boynan
Bize de üç
Bize de
şekeri, bir
türlü.
He?
<laughs>
çikolatalı.
Herkese üç.
üç türlü, herkese üç türlü.
Herkes aynı hala şey yok ayrımcılık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Nazanınki değişik.
Bak bildirdi de.
Ne mi?
He, sağ ol.
Bana da üç türlü koymuş. Şuradan al.
Yok şeker almayın.
Al al.
Al kız.
Al kız, niye almıyor?
Şu üstümden biz aldık.
Küçük kıza ver al al.
Al bir diye al al al.
Al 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 da giy al.
Bizimki de bundan değil işte. Bir tane çok karadan var.
Dur.
Öbüründen yok.
Onu bir deden almış oğlum, şunu bir deden almış.
Şu kırmızıyı mı?
Şunları mı diyorsun?
He, taban daha onun.
Onu değil, ben şunları diyorum.
Onu babaannen almış.
Onu deden almış.
He.
Allah razı olsun, adam bildir de çikolatasıyla beraber dağıttı.
He canım.
Ben de annem elini bile öpmedim. <laughs>
Azıcık dök tamam.
De bari.
Öylece
Teşekkür ettim.
her sene dağıtır. Bak ileride Tanrı'da dağıtır. Size de verdiler mi bilmiyorum.
Verdi.
Herkese verdi.
Ayhan.
Hı?
Tulumba tatlısıyla tahanlı geldi.
Tanrı'nın birini al gel, akşam unutmuşsunuz da getirdiydim.
Aman.
Tanrı'yı.
Elmas şuraya otursana.
Çayla için.
Ne?
Çıkmıyorsun o zaman.
Çay için o zaman.
Koyun çay.
Haydi koy da içelim.
Allah daha orucum sanıyorum la.
Niye hala?
Çay da işte şu çaydanlığımıza koy şu.
Gülüzar halamın orada içtik.
Aman içerik ki.
Aman aşağı burada da iş bir bardak.
Ulaşabilir mi şu çaydan da bindir lan. O gitmiyor.
Adamı öldürür mü bardak çayı?
Ulaşamazsa ben çağırırım.
Cemal'in işlemine gelmiş Gülüzar halamın orada çıktık.
Ben Cemal'in işlemi Perihan alam ölen iş görmem. Hiç.
Cemal gelmez ki kız.
Nereye gelecek Cemal?
Nereye gelecekti he.
Köye mi?
Yo Cemal gelmez ki diyorum evine.
Ben de görmezdim de bayağı kocamış.
Şunun araları koydu.
Değişmiş bayağı.
Ne olacak ama?
Göreceğim değişmem olur mu?
Bir adamın evin teri avradı öldü mü? Ne olacak? İyi, siz evden mi geliyorsunuz başka yerlerden mi?
Evden? Daha biz kimseye gitmedik.
Başka yerden mi?
Bir yere gitmedik.
Bayram öpme yokmuş da ama bayram öpme neyle, el öpme.
Ya ben bağırdım çarşıya vallahi.
Yok.
Doğru şöyle herkes bir köşede sinirli. Bayramlaşma geriden bayram bağırıyoruz. Bu kadar.
Bizimkiler yatıyor evde. Buğra yatıyor, Ali yatıyor.
Ben de sabah belli yatarım. Dizlerim sızlıyor, sabahdan üşüyemem.
Bacım da yatıyor vallahi. Ben gittim geldim çarşıya bir şey ettim.
Sabah dondu ayaklarım titredi.
İzleyicilerimizin bayramı mübarek olsun ne
Ha,
Daha uyku sevmesin
demedim baba?
diyeceğiz canım.
dedi.
Ne zaman diyeceğim? Video bitince mi?
Daha kendimize geldik mi ya?
Uyku sevmesin.
Yap.
Gözünden çıkıyor.
Direkt atıyoruz videolarımızı. Doğal. En doğalından değil mi baba? Bizim telefona sürekli bayram mesajı geliyor. Allah hepsinden razı olsun sizlerden, onlardan.
Allah herkesin bayramını hayırlı uğurlu olsun. Kurban olduğum Allah nice nice bayramlara kavuştursun.
Amin.
Allah'ım vücut derdi vermesin, can sağlığı versin cümlemize, herkesin çoluğuna çocuğuna.
Amin. Ama mesafeli oturmuşsun annem babamın yine.
Sen bilmiyor musun onu mesafeli otur.
Ayhan vardı şurada. Ayhan'ın yeri buraya oturuyor.
Ayhan olmasa sanki annemin yanında mı oturuyor?
Baban sağlığına dikkat ediyor.
Hep şu gözümün şu yanından cıncık gidiyor gibi, ışılak gidiyor gibi. Şöyle duvara.
Bana da olur o bazen şöyle kara gibi şey uçuyormuş gibi hissederim.
Kara bak şuna bak, şuraya duvara şarkı düşüyor.
Ha.
He.
Şu an oldu lan.
Gözlerin tansiyonu mu düşüyor?
Getirdin mi oğlum?
Hı.
İyi.
Koydum şey.
Akşam karnımız soğudu, yiyemedik.
Tansiyonu mu? Göz tansiyonu. Ne kız?
Tahinliyi.
Tahinli mi yiyemedik ya.
Evet.
Getirdim. Akşam zengin kalkışı kalkmışsınız. Biz daha tavuk çocuk tıkalım dedik. Siz hemen kalkmışsınız.
Ne?
<laughs> Zengin kalkışı.
Nasıl oluyor?
Ama saat 10'a gelmiş. Ben dedim,
Birden kalkmışsınız benim haberim yokken diyor.
kalk dedim, bunlar dışarıdayken biz de götür.
Ben oturmaya girdim, bu kapıda karşılaştık.
Bu oturmaya girdi, ben duramadım. Dizlerim ağrıdı.
Çık çık dedi, gidecek çık dedi.
Bu oturacaktı da ben oturmadım.
Babam sana bir oturtma.
Biz daha tavuk çocuk tıkacak.
Baba sen bundan habersiz gel.
Geceye kadar tavuk duruyor oğlum size.
Bunu vallahi bir gün götürün, ben yukarı duramıyorum vallahi yavrum. Şöyle kavam yukarı durmuyor.
Ayhan babama da güldüğü kanalları aç. Sabaha kadar bir gülsün.
Siz de o gün kurdurun, sabahdan denizde yatırın.
Tamam.
Ben duramıyorum.
Babam gezmeye götürdüğümüz günü bir konuşuyor. Annem her şeyi diyor. Bunu da bu diyor, siz götürün bunu. Sizinle gitti mi açılıyor diyor annem. Babam da diyor ki bunlarla gittin adamın cebi de açılıyor diyor. <laughs>
Hı.
Ha.
Akşamdır ki ben daha oturacağım dedi. Çık hele çık ben dedim bir hoş oldum gidelim dedim.
Sen de adam daha bir saat oturmadan kaldırdın hemen.
Daha oturacaktı vallahi bunun niyeti yok.
Daha yeni yemek yedik, çay içtik. Daha yeni oturacaktık.
Misafirin kısa olanı makbul.
Öldü. Keşke ya şey, bu gelen şeyimi midem acı öldürdü beni ya. Baba.
Ayhan da öldürmüş.
Ben neden yedim dedim daha.
Bunu düşündüm o çocuk yok dedim.
Yemese ters anlayıp. Lan zehir zehir ya. Nasıl bibermiş o?
Bu elmas var az at dedikçe sada attı.
Tövbe estağfurullah.
Abo. Baba videoyu açın da izle vallahi. Icık daha at. Boz oldu ıcık daha at.
Bu şey.
Bozoldu mu dedim.
Kıyma mı yaptırdıydın?
Toz biber at, ıcık daha at dedi.
Bizimki de şey akşam yaptırmışlar da pek acı değil.
Toz biber demedim ben sana.
Lan nasıl aşıya valla aşıya kulaklarımız vuruyor ta.
Rengi az boz olmuştum, sen biber attın.
Ayhan sabahına yine gitti.
Mideyi vallahi midem öldü. Daha gel.
Ağrıdı da niye yedin sabahına dedim.
Sabahın şey etti, çay pişirdi. Ekmek de yemedik. Daha midenin şey acısı öldürüyor. İki bardak çay.
Git dedim çay içsek mi içmesek mi dedim sabahına buna. Yine de hap yutacak içelim dedim.
Hap olmasa hap yutuyorsun şeker hap.
Çağırdım işleri.
Biz de balkonda içtik böyle.
Bak dedem sakalları kestirmiş baba.
Sizin balkonda da iyi çay ne içilir vallahi.
Hmm.
İçtik halıyı kirmi serdik.
Ya güzel.
Serince.
Serince.
İkindine kadar otur ondan sonra.
Bizim kış günü de balkon bura, yaz da bura. Bizim şey şansı yok balkonda çay içme şansı. Dışarı yok, içeri yok. Balkonu büyük yapmamışsın yaparken.
Hmm.
Sen de balkonlu yerden alaydın.
O zaman ama senin evin var da kimsenin evi yokmuşmuş. Onu hiç demiyor.
Ee,
Hani şura. Burası sonra kız şora gelin gel.
Şura diyor da o zaman da değil mi hala? Daire gibiydi o zaman ya bura.
Kız şora gelin geldim ben yavrum şuraya geldim.
tamam senin aldığında 45 sene önce kimin evi vardı burayı?
Tamam sen oraya gelin geldin de bura üç göz oda diyorum. O zaman da herkes bir göz
Ne yerli
40
oda
gamı var?
sene önce buralar saraydı.
diyor.
Ne saray, saray.
Ne ya? Doğru değil mi lan?
Aşağıda mesela bura her hepsinden iyi daha
Yani.
Ne
He.
En iyi buraydı ama.
sarayıydı şurada. 8 tane altın verdim, 8.
8 sene altın veriniyor mu o zaman da kimin evi vardı?
35 lira etti 8 altın.
Herkes bir gözle yatıyordu.
3 lira daha para verdik vallahi.
Hiç alamam ama 8 tane.
Babam sana 3 göz ev almış.
Burayı. Yok kız sen de 8'den altın alamayacağım. Burayı.
800 kuruş da vermez anne.
Bir iki tane bile vermem.
Lan şey Ali deden şey etti lan vallahi aldı babası.
Krem sen mi 8 aldın?
Şu büyük kremse küçüğün
İyiymiş.
Ha.
büyüğü.
Tamam 8 bir krem sen 7,5-8 milyar.
Şura kim verecek 8?
60 liraydı. 60 lirasını ev yaptırabilir mi?
Şurayı verirler mi alırlar mı 60 liraya?
Koşarlar.
Git lan şuraya kim verir?
Tamam ben 70 vereyim o zaman.
Daha emmin 10 liraya veriyormuş, 13 liraya. Kim neylesin şurayı?
Emmimin güççü seninki ondan sağlam. Seninki kullanışlı alttan.
Kaç istiyormuş?
Asıl o... He?
Kaç istiyormuş?
13 mü?
Şuraya. Oranın ne eli kameli var daha.
Ötüyor şu arıyor da ben aldırtmadım.
Ya. Sen ne yapacaksın şimdi diyeceksin?
Ne bileyim ötüyor.
Zaten
Bura oradan sağlam.
Bir kız olan altına şeyi bir görsen.
ora uçuyor ora.
Kırılmış kışı ben hiç bakmadım.
He.
Git dedim, 10 milyarın hayatına bir göz yaptır ondan iyi dedim.
Şurada girişte şey var ya şöyle taş ortadan
10 milyarın yanına 10 daha katar duvarımızı çektirdik.
Duvarımı çektir dedim, vallahi hiç gönlüm olmadı hiç.
kırılmış.
Uçuyor ora uçuyor.
Git ya şey oranın evlilik şeyi
Kırılmış şey
Bizim burada uçuk.
var.
Ona keşke altı eski olsa da üstü acar olsaydı da altı diyemedim de aslı acar olsaydı, üstü eski olsa. Bizim burada eski.
Ara sağ.
Üçüncü kat bura.
İyi işte üçüncü katta oturuyor.
Ya yine ora bakarak bura yine ondan sağlam.
Ama anne seninki sağlam kemerlerine.
Yani.
Kemer uçar mı diyor.
Hayır.
Yarısı uçuk yarısı 30 senedir öyle duruyor.
Git oğlum burada çürük.
Yaşı gidiyor halde. Seninki yaş diyemez bir şey etmez.
Bunun şu ara var ya bunların şeyi çavşan o ara ölü.
He.
O kemerler şöyle kere salmış.
Hele bir şura var, şu kadar şu kadar taşlarla örmüşler. Şuranın şeyini koysanız altını siz. Şurayı damı. Altı şu kadar şu kadar.
O bizim şeye ev tutan içeride şöyle bir kere şey var. Şöyle direkt o bile kere salmış. Biz öyle korkardık.
He.
Buralar ölü de işte hakkımız bizi öldürür inşallah gider.
Daha buralar uçuk mu etmez.
Can içinde olan da zaten gidiyor. Bizler kaldı.
Senin evin bakımla ne baktık yaptık daha güzelleşti.
Ona kalırsa sarayda oturanlar da gidiyor. Küçük odada olan da gidiyor.
Gider canım ona bakma gider de.
Sarayda oturan da gidiyor. Kimse kalmıyor ki. Lüks yaşayan da ölüyor.
Zamanında
Kötü yaşayan da ölüyor.
Ya kulun ilk önce Allah'ın karşısında ilk önce eşit olduğu yer ölüm.
gencikene can
Trilyonunda olsa, 5 kuruşunda olmasa ya ilk eşitlik oradan başlıyor ölümde. Yani.
Abi güneşte miydin bu dizlerine şeyine.
Bir de şöyle şu adalet de çok iyi. Zengin de bir kefen götürüyor, fakir de.
Ben dediğime geliyor işte kulun
Buranın ateşi
O çok iyi işte.
bak kulun karşısında hep aynıya geliyor.
değil mi güneş?
He.
Eşit oluyor.
Azrail diyor geldiği anda diyor
Soğuk mu benim ev soğuk.
Senin en son.
gözlerin şöyle şaş gibi oluyormuş ya o zaman çocuklarından, malından, işte anne babadan o
Benim ev yüzümü yıkadım.
Vazgeçiyor.
anda beden ayrılırmış ne kadar üzülürmüş. Hiçbir şey fayda ediyor mu? Hiçbir şey yok.
Gitmez ne edecek?
Dünya dolu malın olsun.
Yani.
götüreceğim bir kere.
En şey sağlık. Allah sağlık sıhhat versin.
O da nasip olursa da.
Hayırlı ölümler versin Cenab-ı Mevlam.
Amin.
Amin cümlemize.
Ölümün bile ne kadar zoru var, kötüsü var, iyisi var.
Tabii. Şimdi kocayken da lazım. Şimdi mesela benim bir labam yok düzgün.
He.
Bak, ötüyor hastaladım ayağımdan. Biz yaptıracak yerimiz de yok. Minyası koyacak yer yok.
La ama yapılacak da ne? Yapılacak yerin yok ki.
Yerim yok. Şöyle boy koşusu olarak yaptırsa.
Ya senin şöyle düpedüz varıp gideceğin bir yer olsa da yaptırsak.
Hiç.
Şu damın şey olmaz mı?
Ne şu yana, o yana zaten uçuyor.
Orada gidiyor hala.
Orada gidiyor. Zaten ıcık kaldı uçmaya. Hinciden geldi lazım bak adama da olmadı. Ne yapayım? Allah şöyle de versin evde. Ne diyeyim?
Girmiş anne sana bu kadar sen yine evsizlik çekmemişsin anne.
Hinciden geldi.
Evsizlik çok zor. O da hepsinden zor.
Çektim, çektim.
Şimdi senin yaşından fazla evi olmayan insanlar var.
Aşırı halam oturduğu yerde ben kaç sene oturdum da can sıkkınlığı.
Ben ne diyorum annem gibi çektim çektim. Ya çekmişsin de. Kaç senedir oturuyorsun bu evde?
Şey, evsizliği ben çektim, bu da çektim diyor.
Vallahi bak sen kaç sene çektin?
Evsizliği gözünün önünde kim çekti? Tamam orada şey ettim, sonra buraya çıktım da ben gözünün önünde 20 sene oturdum.
Sen de oturdun orada da.
Aşağı koyun uçuklarını pakladım pakladım da ev ettik.
Esra.
Yani en çok ben çektim evsizliği.
He ya.
Getirdiler mesela beni gelin oraya indirdiler.
O zaman yoktu canım.
Gelin olur da.
Aman o zaman da her şey tatlıydı.
Bak hele ilin evi de iyice bir şekil. Yine kendi bir göz odan olsun vallahi dar olsun.
Yani.
Mesela şurada ben 4 sene oturdum bir göz odada. Çık diyen yoktu, gir diyen yoktu. Ha darıdı. Ama ilin evine de gittin ayak üstü, diken üstünde durur gibi aynı.
Yani en az bizim ilk ayrıldığımızı düşünsene böyle bir evimizin olduğunu.
He iyi ben bana yeter.
Hepimize yeter değil mi?
He canım yeter.
Üç göz evin oluyor bak mesela.
He.
Biz gençken sizden ayrıldık şurada bir göz deliğe mesela.
Ora bile gittiydi bize.
Bura bizim olsaydı o yaşta bize saray gibi gelirdi bu adam o yaşta, gençlikte.
Aynen. Ben şuraya şey ayrıldım da Gostuklu'nun evine
Ben ayrılınca buram ayrıldı.
He.
ora bile bana bir göz odana çıktım ya iyiydi bana yani.
Sen lafı anlamıyorsun ya.
Ayrılınca buram ayrıldı.
Ben sana ayrılınca buraya ayrıldın demiyorum.
Ben de sizin için çektim ayrıldım oraya.
Sen benim dediğimi anlamayın. Tamam sen de çekmişsin de.
Turşularım ne koktu döktüm şurada turşu olur mu mesela? Turşu kurar bu
He anne tamam. Sen iyisin. Sen çok çektin evsizde.
Herkes çekmiş arkadaşlar anlayacağınız.
Çekiyor, herkes çekiyor. Tek
<laughs>
Çek ya, çek.
çekmedi.
Senin bu evi aldığında senin emsalların nerede evi vardı? Bana bir say da bir bakayım. Gideyim hepsini gezeyim. Kimsenin yoktu.
Herkes yaptırdı yaptırdı gitti. Ben de bu öğren aldım. Ne yoğurdu.
Tamam iyi.
Ne yoğurdu. Şey.
Burada yine gıcık bunun vardı. Şu yanda 120 gıcık buludu.
Üç göz onun oldu.
Maliye bakarak o gıcık
Yani.
Çocuk nereye gitti lan?
buludu.
Bir Çavuş emmiminki vardı.
He o vardı.
4-5 göz. Bura vardı. Yusuf emmininki var. Başka bu mahallede kimin vardı anne?
Başka kimin vardı?
3-4 göz ev.
Demirciler mesela, demirciler derler bu. Kendin biliyorsun. Geçen sayıyordum ama şurada filan filan filan. Nasıl sığışmışlar diyor.
Şurada çok oturdum yürüyüşten gelirken de.
Nevriyene,
Gönül sığdı mı? Gölü de sığmış.
Birer göz
Sami, ondan sonra babaları, öteki Aksaray'da oğlu.
Bütün çocuklar ya. Hepsi buradalardı.
Bütün aile oradaydı yani.
Ya ilazım da, ilazım, bak da ilazım da mesela evvelde ev yoktu, tatlıydı her şey.
Nevriye nenenin evi kaç gözlüydü? Yani.
Şimdi evin oluyor, barkın oluyor, Allah şitmesin. Sağlığın olmayınca evin olsun dursun, kalkamıyorum, bak ameliyat oldum, kalkamıyorum diyor.
Ama
İşte bir evini aldı mı?
Nevriye nenenin kaç göz evi vardı? Nevriye nenenin. İki göz.
Evlenelim. Demişim ya
He, kaç oğlu vardı?
3.
Kaç kızı vardı?
Ne bileyim 4 mü?
7. İki de gene 9 kişi iki göz evde yaşadılar. Senin kaç çocuğun vardı? 3. İki de 5. Seninki 3 gözüdü. Onlarınkinden bir fazlaydı. Çocuk da azıydı. Şükür yine o zamanın bir yerinde almış kavanı sokmuşsun.
Çok şükür ya, çok şükür. Hesapsız şükür Allah'ıma.
O zaman ev yaptırma moda değildi ki anne senin şeyinde.
İdeali de. İdeali işte bu arsamızı da o parayla ben evi yaptırdım ama adet değil.
Belki iki katlı yaptırırdın o paraya o zamanlar.
Binde bir yaptırıyordu.
Ha, ama öyle bir adet değildi.
İncik ince dudunun arsasına vurulmuş dedem o zaman benim parayla Ali dedem. İncik dudu var aşırılan orada.
He.
35 lira istemişler.
Altının yarısını istemiş.
Onu veriyor. 35 itti arsa benim altınım.
He, 35'i.
Onu oraya versek neyle yapılacak dedi dedem.
Doğru demiş.
Senin kocan dedi bir evini yaptıracak kişi değil dedi.
Haydi dedi arsaya verdik. Ne yaptıracak bu dedi. Sana şuraya alalım dedi rahmetli babam işte şey.
Mesela sen gelin geldiğin ev kaç gözüydü?
İyi.
1,5.
Bir buçuğu göremedim.
<laughs> Bir miydi?
Şura lan işte.
İyiydi canım. İyi.
Ya burayı değil mi oğlum ben? Anasının evini diyor.
Annem günlere bir oda bir aralık.
Tamam 1,5 işte.
He ya.
Küçücük bir aralık bir tane oda.
Bir de taburemiz vardı, yedi.
Kaç çocuğudunuz? Ya 9 kişi de siz büyümüşsünüz. Sen şükür edeceğim burayı almışsın zamanında. Bir de evvelki insanlar da evladı dışarıya yanımdan uzaklaşsın diye gönderme yoktu ki dibine sokmaya yanımda gölgemde dursun diye.
Neyse.
Sana da burayı münasip görmüşler babasının evinin yanına diye.
Ali dedem aşağı.
Burada yabancı yok ki. Ora dedemin, şurada Çavuş emmimin, burası senin, şurada Orhan emmimin, ora dedemin.
Birbirine kuralım kural.
Hep sizin mıntıkanız yani. Finansların, dedelerim gibi.
Şimdi şöylece sürülüp gidilip şey olsa diyorlar işte. Hatice teyzeye bir ev yaptırsın Serkan demişler birinin şeyinde. Ben dedim ki ev sürülse gitse ben götürürüm dedim.
Olur.
Serkan'ın arsasının bir kenarına korum dedim. Geri de demişler ki görüyor musun yine de oraya sürüp gidiyor evini demişler. Oraya götürür korum dedim mesela.
Vallahi ev yaptırmak kolay olsa da yaptırsak.
Neyine yaptırsın Serkan bana ev dedim.
Yani.
Çok şükür Allah'a inciler
Ben annemgile çok söyledim aşağıda odaya gelin diye ya da evin odanın birinde istemem diyor.
yerde oturdum. İstemem.
En münasip aşağı dedim garajı Amerikan salonuna çevireyim. Oraya bir tane şeyiniz eksik banyo yapayım dedim.
Benim
Orayı da istemem deyince ben ne diyeyim? Orayı istemiyor, oraya gelmiyor.
evim bana yeter, incik al.
Ora bayağı büyük.
Elmas şey de var ya.
Anne bizim garaj iki o iki oda senin evinden geniş 80 metre orası.
Baklava da var dolapta. Var orada koy da.
İki kanepesi var uzunlama.
Doğru mu hala? 80
Balkonun uzunluğu kadar.
Çok şükür.
6'ya 5 şeyi varsa da salon, garaj.
İyice kalkamaz olunca da ne yapayım?
30 metre de salonunuz olacaktı orada. Oturma odanızına. Mutfağı da yapardık.
Oturdum.
Ama siz yo deyince ben neydi?
Benim
Allah razı olsun Serkan da. Hiçbir yere sığmıyor. İyi kötü
evim.
Ha sığmaz ya.
geldi dolanır.
Yarın biz de
Yani götürüyorsun yağ batır, bala batır. Sonuçta bu evlere girmeyince
Neyim o ya?
rahatın gelmez.
rahatın gelmiyor.
Kendi evin olduğu sürece kesinlikle.
Yani evladın da olsa ben sizi bilmem vallahi.
Varırım evladım da olsun, oğlum olsun, kızım olsun, beni kuş gibi tutarlar ama şuraya oturdum dedim mi tamam.
İşte.
Ben karnımı bile doyuramam vallahi sizi bilmiyorum ana.
Psikolojik o işte psikolojik. Hani benim olsun bir göz olsun diyorsun ya
Sanki adet geldi havası var.
Açtı televizyonu.
o havan var.
Ayhan açtı herhalde.
Yok lan ben abi biz açmadık kapat baba.
Ayhan açtı herhalde.
Yok ya ben kumandayla elimi diyen dedim.
Kumanda orada ben açtım.
Baba sen telefon canlanıyor mu yoksa?
Telefondan mı aldı yoksa?
Telefon video çekiyor. Telefonu nasıl alacak baba?
Bir çekiyor.
Babamı duyuyorsun <laughs> arkadaşlar.
Ha, bunda da bir gayrı.
Telefondan mı aldı diyor. Televizyonu diyor telefon mu açtı diyor.
Baba pürüz de çıkıyor.
Açan olmadı ki.
Baba ben ellemedim bile.
Değil mi?
Ben de vallahi işittim lan. Bu kumandaya devam ettik, işitmedim.
Hadi de şimdi açın.
Çok şükür halimize, hepimize.
<laughs>
Aşıralar bir darıdı, bir darıdı. Akşam oldu mu çocuklar onun gözüne bakardı, onun sura kalkacak da aşağı inecek aşağıya. Vay burayı doğum yaptı. Baktım çocuklar çok dar. Gitti kızdım sabahla o deden şu evde boş duruyor, vermiyor. Gitti sabahla dedim kapısını kıralım dedim, şey dedim dedim.
İyi etmişsin.
Rahmetli Kur'an önümüze düştü, onun da aklına şey.
<laughs> Görüyor musun Orhan emmimi? Ya Allah rahmet eylesin.
Onun da aklına koyduk.
Urfan'ın içinde bir şey yoktu Urfan emmi.
Boşalttık. Buna dedim ki vallahi sabahla kıralım dedim.
Atın demedim Orhan emmim.
Kapısını dedim. Canım sıkıldı.
Kıra iyi etmişsin. Ne yapacağımış? Kabrine mi götüreceğiz?
Yok yok boş duruyor da. Gelin şurada oturun demiyor o deden. Neyse Allah yine de rahmet eylesin de.
Dedem de evlatlarına karşı bir şey yoktu ya.
Soğuk soğuk.
Çok soğudu biliyor musun?
İki kapının ardına teliz yığdı.
Torununa, evladına.
İçerisi boş vallahi.
Bomboş üç göz ev, kendi Urhan emmim de kalıyor. Karısı yok, çocuğun yok.
Buna dedim aşırı vallahi kapısını kıralım dedim.
Ne yapacaksın üç gözlüğü? Yani şu vicdan mı?
Demiş gitti yerde kapıyı ne kırmışlar diye.
Dört tane çocuk, iki bir gelinin, bir oğlun küçücük bir gözde oturuyor.
He?
Senin üç gözlü ev boş duruyor. Umurunda değil.
Kendi Urhan'ın orada yatıp kalkıyor. Avradı öldü.
Yani.
Oradaki teliz yedi kapının ardına.
Kırıvereceksin haydi.
Öylece boşalttırdık rahmetli Kurban'ı. Aldı attı, aldı attı. Şura çektik şura.
<laughs> İyi etmiş ulan emmim.
Ondan sonra bunlar da böyle çılaladı, boyaladı. İyice ev olduydu.
Ne ya saraya geçtim belli. Bir gözden üçe çıktın mı ne demek?
He.
Oraya geçince ben inan bir daire eve geçtim.
Vallahi saraya geçtim belli.
Aşağıda pişirirdi. Şu Hasan Emin'in aşağı evinde buraya getirirdi.
Bak hele şu eziyete. Bir de ben hatırlıyorum mesela.
Herkes görür aşıranın yemeğinin ne olduğunu kocayanın.
He, misafirliğe giderdik halama. Çocuklar uyuyacak, karevlarısı vardı halamın. Karevlanın altına girerdi, oraya uyurlardı.
Altına giderlerdi.
Karevlanın altında uyurlardı vallahi.
Baktım duruma, git kızım sabahına vallahi şu anını kıralım dedim. Canım sıkıldı.
İyi etmişsiniz vallahi.
Hani bunlar da çekti de ben daha çok çektim evsizliği.
Doğru.
Öylece Allah veriyor da işte içine şeyini de veriyor. Ne olacak?
He, al annene de çek de kapatalım artık. Mutfakta annen çay demliyor herhalde. O tarafta göster.
Göstereyim getireyim mi?
Hayırlısı olsun.
Ha, annene bir hoşça kalın desin, biz de bu yanda kapatalım.
Anne hoşça kalın diyeceğimiz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.
Babanın elim ağrıdı. Çoluk çocuk küfürleşti aşağıda çocuklar küfürleşiyor diyorlar. Her şey diyor yine evinde.
Tamam kapatıyor musunuz?
Bir deliği olsun, kendin olsun. Buradan herkese selam olsun.
Aynen. Aynen öyle.
Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar olsun.
Kanalımızda kalın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Hoşça kalın canlarım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Haydi hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.
Görüşürüz.
Bayram da geldi gidiyor. <laughs>
He. Bayram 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 da geldi.